Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Bugün gene araba oyunu oynuyoruz. Evet, birinci levelden başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Birinci leveli bitirdik. Evet arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde düşmeden gitmeye çalışacağız. Evet. İkinci leveli de bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü levele geçtik. Evet, buradan bir atlayış yapıyoruz. Ve üçüncü leveli bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer levele geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Dördüncü levele oynuyoruz. Şöyle bir dönüş yapalım. Evet. Bu leveli de bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.